Tanrı Beni Dansa Kaldırdı. Hicran Aslan. Kuş sürüsünden gökyüzünü çekip alır gibi döküldü avuçlarım bütün korkularına. Baktım olanların banyoda yatışına. Tamir diyorlar mesela. Mikroskop altında tamir. Işıkla damarları görebiliyorlar. Bir kağıdın arka yüzünü, bir harfin olasılıklarını görür gibi. Saçlarım dedi. Saksıların yürüdüğünü gördüm ve toprağın şehvetini. Battım yerdeki her şeyin kilidine. Ayakkabılarımın parlaması güçlendirir yere basmanın şiddetini. Kestim bir yürüyüşü keser gibi saçlarımı. Korkuyorum ölünce hastalıktan birileri. İlaçlandıktan sonra neye dönüşecek yabancı bedenim? Maske takınca ağzımı dolduran onca söz. O paravanları benden yaptılar. O paravanları benden yaptılar. Olanların gözlerinden atlayamazdık. Onlar sevgi sözcükleri değildi. Hayallerimiz, tanıştığımız, gezdiğimiz şehirler, çılgın sevişmelerimiz. Tenimizin uyumundan taktığımız yüzük değil. Sonra yeterince temiz olmazdı ev. Lezzetli olmazdı yemekler. Güzel de değildim dallı budaklı. Katılmadığım gözler balesinden üzerine sinmiş bir sürüyle döner. Kilitleyiveririm geri dönmeyi o demirbaş eşyaya. Seni görür, okur, biriktirir içinde. Kör gözler havuzu, suyla hesaplaş. Bana tırmanan bu dağlar bitmiyordu. Acının bedenimde yürümesi nasıl karanlık, sözle yazılmazdı sonra her şiir. Bir yumruk inen bedeninden kayınlara bir aldatma. Güvenini kıran herkes kolyesi, bir aç havlama. Dizeler bırakır vücutlarımızda. Kızım dedi, çocuk parkında unutulan tüm saç tokalarını, bantlarını dövdükçe görünmez elleriyle sevdiklerini söylerler. Biriktirdim onlara takılı saç tellerini. Hediyemdir kutunuzda bitmeyecek söylence.
Tırmananlar hızlanıyordu. İlaçların ve cihazların seslerinden dinledim. MR masalarında küçük kız yeniden bağırmanın kedileriyle doğurdu. Kimselere söylemediğim bir duyguyu kaybetmekten nasıl korkuyorsa öyleydim. Bana tırmanan bu dağları aşamadım. Süslenmek için ağıtılan bir oyuncağı gezdirdim gitmeden giden yanlarımla. Tülsüz, dantelsiz, neon, renksiz. Pembelersiz masalları vardı bazı kızların. Pembelersiz masalları vardı bazı kızların.